Evet arkadaşlar, geçmiş bayramımız mübarek olsun. Bir yılımızı doldurduk. Sen geldiğinde göreve aylık eksi zararın yüz küsür milyondu. Ben öyle hatırlıyorum.
yüz doksan milyonu gibi bir rakam vardı.
Eksi yüz doksan milyondu. Bugün denk bütçe halindesin.
Evet, evet. Şu an denk bütçeyiz.
Değil mi? Dengeni de, dengeye korudun. Yani uçak böyleydi. Şimdi bir düzelttin.
Tabii, tabii.
Çünkü ben sonuçta sizi bileceğim yani. Ya ben bir yerde bir arızayı gördüğüm an veya bana bir şikayet geldiği an bakım onarımdan kaynaklıysa ben muhatap arıyorum şimdi.
Yani tabii,
Seni arayacağım.
tabii ki ben
Terapi merkezi de e, başladı. Antakya Otogarı'nın yan tarafında. Bunda da yine e, metal döşeme
Bu Almanların yapacağı mı?
bir milyon hibe etti.
Bir dakika. Buranın finansmanı ile ilgili ne yaptınız onlarla? Bunları günlük takip edin. Şimdi biz buna İmar A Ş kendi parasından harcıyor. Fakat bunun kaynağını Almanlar bize bir milyon eurosunu gönderecek. Sen bu parayı ne kadar erken çekersen havuzunu o kadar zamanında alırsın. Bak, bu tarz istiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Şu önlerinde de şu çatıyla beraber böyle bir alan bırakmanız lazım. Camilerde bir giriş alanı. Tamam. Yani bizim projemizde yalnız bu çatının içinde olacak şu alan. Şöyle. Giriş bu, bu şekilde olacak. Cami minarelerimiz de bu şekilde olacak. Bir tane tek. Şimdi bunun beton olanı kaç para? Mimarisinde bir bakın, yakıştırın. Yani bu dokuz olacak, on bir olacak demiyorum ben. Mimaride bak yakışan ne bunun? Ona göre bakacaksın. Tarihi şeylerden de feyiz alın.
E, Çağrı merkezimizde talepte bulunan bütün vatandaşlarımıza artık S M S'le e, başvuru numarası ve başvuru linkini gönderiyoruz. Vatandaşlar kendi evraklarını sistemden takip edebiliyorlar. Santral sistemimizi devreye aldıktan sonra, yani santral hattından artık rapor çekebildikten sonra yaklaşık dokuz buçuk aylık süreçte yüz altmış dört bin tane çağrı karşıladık.
Atölyeyi kurarsak başkanım biz yapacağız. Biz yapmak istiyoruz. Çünkü ihale yoluyla yaptırıyoruz.
Atölyem var diyor.
Başkanım bizim atölye büyük çaplı. Yani mesela otuza yüz yirmi en küçüğü diyelim.
E seninkinin içine onu kuramıyor musun?
Olabilir mi?
Kağıtları ve şeyleri alırsak, onun özel kağıtları var. Onları alırsak kullanılabilir.
Tamam başkanım, daha da iyisi olur o zaman.
Tamam. Orada yap.
Tamam.
Tamam.
Çok daha iyi olur bizim için.
Orada yapın ama bunu da çakarken de düzgün yapılacak. Çok kirlilikle falan değil, düzgün.
Aynen.
Yani hatta e, plakayla mı yapsak? Yurt dışında ben görüyorum o kadar güzel yazıyorlar ki. Ya bu tür bir şeyler yapmak lazım yani. Ha belki maliyeti ne onu bilmiyorum. Bak görüyor musun?
Evet başkanım.
Ne kadar bir kalite katıyor şehre. Yoksa eski o bizim kırmızı plakayı çak plaka gibi git, bu güzel bir şey değil yani.
Evet.
Adam güzel ev yapmış, bakıyorsun bak ne kadar güzel yapılıyor.